Evde olsa hadi neyse. El alemin bulaşığı. Öf, nefret ediyorum ya.
Sen kendine fırıncı mıydın Girazim? Ne piden pideye benziyor ne lahmacunun lahmacuna. Söylemekten ağzımda yer yaş kalmadı. Lan bela mısınız? Kastınız beni batırmak mı lan? Yallah kovayım. Sen de, sen de. Topunuzu kovayım. Sizi bana sayıyla mı verdiler lan? Yallah!
Ne oluyor usta? Gelmemizi sen istedin. Şimdi ne oldu da kötü olduk?
Sana hesabı vereceğim lan. Hem uyuz hem yavuz. Hadi durma. Hadi git toplan pılınızı pırtınızı. Hadi. Nereden geldiyseniz oraya gidin. Alpazanlar, maytaklar, başarısız herifler. Sizinle mi uğraşacağım lan?
Usta sana bir fırıncı buldum.
Öyle mi? Kimmiş?
Ali. Galiba boştadır.
Çekin arabanızı. Dükkanın önünü kapatma.
Kovuldu ha? İstemez, benden ırak olsun.
Aslanım cennet.
Ulan tarihçi acayip moral. Helal sana koçum.
Orada gaza gelip Deniz Baykal havalarına girdim ama bu işin sonu yaş. Şekilde de görüldüğü gibi kadın bana feci takmış vaziyette. Söylediğim her laf yol, su, elektrik, yokuş ve çamur olarak bana geri dönecek. Kalıbımı basarım.
Boş ver ya. Söylediklerinin hepsi doğruydu. İyi yaptın. Seni çok takdir ettim.
Boynu altında kalsın o vakkas. Vakkas mı makkas mı ne yapsa işte. Çocuğa fazla para verip kandırdı, sonra da bastı kıçına tekmeyi. İnsanlık mı bu, sen söyle.
Hay Allah, yazık. Tam da düğün önü.
Ya zaten uçan kuşa borcumuz var. İyice şapa oturduk, sorma.
Ya bak ne diyeceğim.
Ha.
Ali gene bizim oraya gelse.
Ali Haydar'a mı?
Ha.
Daha neler.
Ya gelsin bir konuşsun. Fırıncı Aziz zaten geçici çalışıyor. Akşama sabaha gidecek. Belki Ali Haydar Usta Ali'yi gene işe alır.
Yok kız, olacak iş değil. Bir defa Ali'nin gitmeye yüzü tutmaz. Ya gitti desek bir tekme de Ali Haydar atar kıçına. Ay ben de kendi derdime düştüm. Sonuçta ne oldu? Ulaşım meselesi kapandı mı tamamen?
Evet, sağ olsun Ali Haydar Usta sayesinde. Herkesin çocuğu iş diye takla atar. Benimki tersine iş beğenmez. Boş gezenin boş kafası. Ya bir hırsızlığı eksikti. Bütün gece öldüm öldüm dirildim. Ali Haydar Usta olmasaydı yanmıştım. Ya oğlanı bırak. Beni de nezarete tıktılar biliyor musun?
Allah aşkına. Niye? <laughs> Gene tutamadın çeneni değil mi?
Ne yapayım? Ben haklıydım. Susacak mıydım yani?
Ne haber Hulusi abi? Var mı bir gelişme? Gemi ne zaman geliyor? Ne yapalım abi, bekleriz. Ben gene ararım, eyvallah.
Ömer. Benim. Tanımadın mı lan hıyar? Geliyor musun?
Şimdi çıkamam ya. Sen git oraya, ben sonra gelirim.
Bok gidersin. Git de öbür gözünde patlatayım. İş bulana kadar evden dışarı çıkmayacak bu it. Sahip ol bana, ikinizi de gebertmeyeyim.